Evet. Osmanlı Hurma Bahçesi'ne bir kafile geldi. Bakalım hurma sunumu yapılacak birazdan. Canlı canlı paylaşmak istedim. Bir video çekelim. Nasıl oluyor? Kafileler böyle geliyorlar.
Selam, hoş geldiniz. Trabzon burası. Sakarya. Gümüşhane, hoş geldiniz. Aman abi. Evet, buyurun, hoş geldiniz. Hanımefendilerimi arka taraftaki sandalyeleri alıyoruz.
Evet. Mustafa Bey sunum yapacak birazdan.
Abi şuna söyleyeyim, otobüsü istop etsin. Çevirsin şuradan, otobüsü istop etsin. Ablacığım biraz ön tarafa oturursak mikrofonu açayım direkt anlatalım.
Mustafa Bey.
Tamam mıyız abla?
Mustafa Bey. Çekim yapmamda sakınca var mı?
Yok estağfurullah, her zaman, ne demek.
Evet.
Hocam herhangi söyleyeceğim bir şey var mı yoksa ben direkt başlayayım.
Yok. Hemen hemen abi.
Cem Kayım lütfen.
Kapıları kapatalım.
Mikrofonu niye açmıyorsun?
Gerek yok. Çıplak sesi daha iyi. Evet değerli ümrecilerimiz, öncelikle hoş geldiniz. Allah ömrünüzü kabul eylesin. Burası Osmanlı Hurma Bahçesi. 21 yıldan beri Türk kafilelerine hizmet vermekteyiz. Öncelikle hurma ağacının oluşumunu ve hurmanın şifalarından bahsedeceğiz. Hurma ağacı sizin halanızdır, halanız denme sebebi Hz. Adem Aleyhisselam'dan artan topraktan yaratılmıştır. Hurma ağacı insanoğlu gibi ikiye ayrılmaktadır. Biri dişi, biri erkek. Erkek hurma ağacı buluğ çağına girdikten sonra sadece şu elimde görmüş olduğunuz polen tozunu üretmektedir. 100 yaşına kadar yaşamaktadır. Hurma ağacı insanoğluyla bedeni eşdeğerdir. Nasıl insanoğlunun gövdesinin üzerine kafası, kalbi, damarları mevcutsa hurma ağacında da eşdeğerdir. 100 yaşına gelince kafa dediğimiz dal kesilir. Üzerine bir ateş topu bırakılır. 15-20 gün içerisinde yanarak yok olur. Ümreci'den ilk aldığımız tepki. Neden yakıyorsunuz, kesmiyorsunuz ya da yakarak neden eziyet ediyorsunuz? Efendim Medine Münevvere'de hurma ağacını kesmek yasak. İkincisi, hurma ağacı yanarken, yok olurken bile şifa dağıtabilen tek ağaçtır. Dumanıyla diğer hurma ağaçlarının karıncalanmasına, böceklenmesine engel olur ve